Önemli değil. Ben ekmeği her yerde bulurum. Her zaman da gözümün önünde.
Yani sizi konuştuğunuz için işten mi atacaklar?
Evet, hayır. Daha önce çalıştığım şirket beni işimden attı. Ölümlü bir kazadan dolayı.
Yani yine atabilirler diyorsunuz.
Evet. Yine atabilirler, atsınlar. Önemli değil. İki yıldan beri bu madende çalışıyorum. Emniyetçiyim. Ocakta hiç emniyet diye bir şey yok. Kesinlikle emniyet diye bir şey yok. Bütün işçiler Allah'a emanet çalışıyor. Bütün işçiler Allah'a emanet çalışıyor. Yani emniyet diye bir şey yok. Arkasına hükümeti almış, Enerji Bakanlığı almış. Kol kola el ele gezen kişiler bu kadar insanın sorumlusudur. Bu kaza değildir, bu katliamdır. Neden katliamdır? Kaza ani olan bir şeydir. Bu ani olmadı. Ben iki yıldan beri oradayım. İki yıldan beri bunun bu olacağı belliydi. Çünkü bütün metanlı bölgeler, gazlı bölgelerde kömür almaya çalıştılar. Oraya üretim yaptılar. Yapılmaması gereken yerde yaptılar. Cihazlar ötüyordu. Burada çalışılmaz diyordu. Gösteriyordu yani her şeyi. Bile bile yaptılar. Kömür için, para için bu kadar insanı canını aldılar.
Peki e, daha önce müfettişler gelmişler.
Müfettişler gelmeden önce haber geliyor. on gün önce burayı denetleyeceğiz diyor. Denetleyeceği bölge de ufak bir bölge. Orayı temizliyorlar, düzeltiyorlar. Tamam, o kadar.
Peki müfettişler bütün bölgeleri geziyorlar mı?
Hayır hayır, kesinlikle.
Görülmesi gereken her yeri görüyorlar mı yoksa belli yerleri görüp ondan sonra rapor mu hazırlıyorlar?
Hayır hayır, sadece ana yolları. Yani sadece ana yolları. Otobanları geziyor, ara sokaklara girmiyor. Bunun gibi. Sadece ana yolları geziyorlar. Başka hiçbir şey değil. Yani Almanya, Türk
Yani diyorsunuz ki alınması gereken güvenlik önlemlerinin çoğu alınmadı.
kesinlikle hiçbir güvenlik önlemi yok. Ben kendim emniyetçiyim. Ben bile her gün riskli çalıştım. Yani söylüyorum, amirlerime söylüyorum ama bizim yapacak bir şey yok diyor. Her gün diyor kapıda beş yüz tane işçi geliyor diyor. Neden o işçi geliyor? Çiftçinin malı para etmiyor. Hayvancının malı para etmiyor. İnsanlar muhtaç. Yani bu zenginlere köle olmaya muhtaç bıraktılar bu hükümet. Hepsini köle yaptılar. Ben, ben köle olmak istemiyorum.
Peki.
Ben çiftçiyim. Domates üretmek istiyorum. Ama para etmiyor. Mecburum madene gitmeye. İki gün gitmedim mi aç kalıyor. Mecbur çalışmak zorundayım. Ben onlar gibi gemi alamıyor babam bana. Ben sadece çalıştığımla yetinen bir insanım. Başka türlü ayakta duramam. Ama o şerefsizler bile bile bizi ölüme attılar. Ben üç yüz tane cenaze çıkardım elimde kırk sekiz saatte. Ve bunun gelinin daha haberi yok. Kocasının öldüğünden. Çocuğunu bekliyor Bergama'da, bugün doğum yapacak. Benim eşim de iki günden beri hastanede. Çocuğum da hastanede ama gidemiyorum. Neden? Orada bir sürü insanı kurtarayım diye. Cumhurbaşkanı geliyor, başbakan geliyor. Bizi içeri almadılar bugün.
Koruma ordusu neymiş, tişörtünü çıkar diyor. Bu tişörtü giymekten ben gurur duyuyorum. Ve de çıkarmayacağım hiçbir zaman ölene kadar. Korkuyorlar, tişörtten korkuyorlar bunlar. Bu kadar bir insanlar.
Deniz gezmiş olduğu için.
Evet, evet, tişörtten korkan bir koruma ordusu var. Bu başbakanın, cumhurbaşkanının korumasının onda biri madende olsa da hiçbir kaza olmayacaktı. Buradan o patrona sesleniyor. Trilyonlarca kar yapacağına az bir şey karının yüzde birini azaltsın, emniyetini alsın. Yazık bu insanlara. Bir değil, iki değil, daha bir yıl olmadan insan öldü ya. Aynı ocakta. Enerji Bakanı diyor on numara bir yerimizdi diyor. Her şey güzeldi diyor. Neyi güzel?
Yani on numaralık yer böyle olursa kim bilir üç numaralık, dört numaralık olanların akıbeti nedir?
Akıbeti ya, kaderimiz bu değil bizim. Almanya'da Türkiye'nin iki misli maden var. Ve iki bin
Kaderimiz e, bu değil bizim dedi Aslı Odman. E, siz de biraz önce beraber dinlerken her şeyi anlatıyor.